Merhabalar, nasılsınız? Bugün nasıl gidiyor hayat sizin için? Bu kadar karmaşa, bu kadar tantana ve bu kadar yorgunluğun arasında siz kendinizi nerede hissediyorsunuz? Gerçekten hayat o kadar hızlı akmaya başladı ki arkadaşlar, şu anda bizler hep beraber, siz de biliyorsunuz, Uluslararası Access Consciousness sertifikalı kolaylaştırıcı sınıfları asla online yapılmaz ve biz Houston'la online bağlanarak yapıyoruz bütün bu çalışmaları. Herkese merhabalar diliyorum. İlk kez kendi özel sayfamdan birebir bir canlı yayın yapıyorum. Siz de biliyorsunuz ki bu bir yolculuk arkadaşlar. Yaşam bir yolculuk. Nerede doğduğunuz, hangi koşullarda doğduğunuz, hangi koşullarla bu yeryüzüne geldiğiniz, neleri programlamaya, deneyimlemeye geldiğiniz sizlerin kaderi planları ve bu kaderi planlarınızın içerisinde ölüm en doğal gerçek ama en çok korktuğumuz, en çok kaçtığımız, en çok kendimize sıkıştırdığımız yer burası. Koronavirüsü çıkmaya başladıktan sonra gerçekten herkes bir taraftan koşturmaya ve bir taraftan bir şeyler söylemeye başladı. Kehanetler açığa çıktı. Sevgili Burcu'm çok teşekkürler ve kehanetleri gerçekleştirmek üzere herkes de aha bunu Nostradamus söylemişti, aha bunu şu astrolog dile getirmişti, aha bunlar oluyordu diyerek bir de o kehanetlerin gerçekliğini gerçek kılmaya, hatta hatta yetmiyormuş gibi onun nasıl işte bugünü anlattığına dair tabiri caizse birazcık da felaket tellalına doğru giden bir dönemdeyiz. Lütfen tedbirli olun. Evet, tedbiri elden bırakmayacağız. Ama hepimizin de bir kaderi planı var. Bedeninize sorar mısınız? Bedenin büyük bilgi, biliyorsunuz belki birçoğunuz da bilmiyorsunuz. Ben Access Consciousness şimdiden sonra sertifikalı kolaylaştırıcılı eğitmenlerinden bir tanesi olacağım. Ve sizleri bir farklı bakış açısına davet etmek istiyorum bugün. Küçücük de olsa bir molada hemen size bir C demek istedim. Lütfen fark eder misiniz? Bedeninizin bir ölüm seçimi var. Tıpkı Ankara ile İstanbul arasında gidip gelme seçiminiz gibi. Ankara ile İstanbul arasında nasıl gidersiniz? Uçakla gidebilirsiniz, trenle gidebilirsiniz, arabanızla gidebilirsiniz. Sizin de tanrısal evrende Tanrı ile bir kavuşma programınız var. O programınız her neyse, kimisi kalp krizinden gitmek istiyor, kimisi kanserden, kimisi oturduğu yerde uyurken gitmek istiyor. Ve hepiniz bir gün bedenlerinizi terk ediyorsunuz. Yıllarca korktuğunuz o ölüm korkusu şu anda nüksetmiş durumda. Gerçekten bir algoritmaya mı hapsedeceksiniz yaşamınızı? Yoksa bu algoritmaların ötesinde bir gerçekliğe mi davet olacaksınız?
Siz seçim mi yapacaksınız? Yoksa o kehanetlerin gerçekliğini açığa çıkarmak için evet evet bu var zaten deyip kaderinize küsüp kenara mı çekileceksiniz? Lütfen farkında olur musunuz? Evren daima size hizmet ediyor. Siz bu hizmetin neresindesiniz? Neresinde duruyorsunuz? Neresini seçiyorsunuz? Seçim yaratır diyoruz değil mi? Siz her sabah güne uyandığınızda tanrısal kaynak size birçok şeyi vermek üzere hazır zaten. Siz neleri almayı, neleri deneyimlemeyi seçiyorsunuz? Neleri görmeyi seçiyorsunuz? Hayatımızda bu kadar çok hızlı değişim olurken siz nerede durmayı seçiyorsunuz? Gerçekten yaşamınızın hangi versiyonundasınız? Neleri bilmek istiyorsunuz? Access Consciousness dünyası diyor ki bilinç iyi kötü doğru yanlış olmadan her şeyi kapsar. Siz o bilincin elçisi mi olmak istiyorsunuz? Yoksa şu anda bu kadar çok karmaşanın içerisinde, o karmaşanın içerisinde mi yer almak istiyorsunuz? Fark edin. Bu seçimi siz yaptınız. Bu dünyaya bir virüs geldi, evet. Ama geçen gün YouTube canlı yayınında da anlatmıştım. Lütfen fark eder misiniz? Hiçbir siyasinin, hiçbir devlet adamının, hiçbir gücün yapmadığı bir şey yaptı o virüs sizlere. Bir ona teşekkür eder misiniz? O virüs ne yaptı? Size dedi ki, hey insan kendine gel. Hey insan artık savaşmaktan vazgeç. Hey insan artık birbirinizi katletmekten, rekabet etmekten, dışlamaktan vazgeçin. O Hristiyan, o Musevi, o Yahudi, o inançlı, o inançsız. Her varlığın amacı kendini gerçekleştirmek. Siz bu evrende nerede durmak istiyorsunuz? En sonunda size toprak dönüp şunu söyledi. Ben şimdi sizi bir araya getirmesini bilirim. Ve lütfen fark eder misiniz? Alanınız ne kadar değişiyor, ne kadar farklı dönüşümlerin içerisinden geçiyorsunuz. Siz neredesiniz? Neleri gerçekten fark etseydiniz, buradaki o virüsün yapmaya çalıştığı görevin izninde olur. Hadi bakalım sen görevini yap ve çekil git diyebilirdiniz. Siz bunu demiyorsunuz. Siz arkadaşınızın tarzını beğenmiyorsunuz. Siz kusur bakmaya bakıyorsunuz. Bu dünyada olduğu gibi ağaçları kesiyorsunuz 2 metrekarelik beton kazanabilmek için. Hayvanları öldürüyorsunuz size uymuyor diye. Ve siz bu dünyaya sadece bilinç olmak yerine sadece zarar verdiniz yıllarca.
Ve şimdi neler oldu biliyor musunuz? Dünya çok farklı bir biçimde sizi bir araya getirdi. Çok teşekkürler koronavirüsü. Bir günde savaşları bitirdin. Bir günde insanlığın yıllarca özen göstermediği o birbirlerine göstermesi gereken samimiyeti, içtenliği, yakınlığı gösterdin. Bir günde aileleri bir araya getirdin. Bir günde Venedik'in o suların içerisinde gerçekten balıkları yüzdürdün. Bir günde Yunus balığı girdi oralara. Ve doğanın üzerinde bulunan nitrik asit dengesi düştü. Farkında mısınız ozon tabakasının %12 kapandığından? Bu tedbiri bırakın anlamına gelmiyor. Ben de evden çıkmıyorum. Hijyene dikkat ediyorum. Köpeğim var. Sabahları onunla Anıtkabir'de yürüyüşlerimi tamamlıyorum. Akşamları da aynı şekilde. Ama dikkat ederek geziyorum. Sizden istediğim tek şey şu. Her duyduğunuz bilgiyi lütfen umarsızca sosyal medyada paylaşmayın. Lütfen farkında olun. Ve her seferinde fark etmeye başladığınız an o virüsün görevi her neyse, o virüs görevini tamamlayıp gidebilecek. Ve izninde olun. Her gün yeni bir güne uyanıyorsunuz. Bugün neyi seçiyorsunuz? Şu anda neyi seçiyorsunuz? Şu anda saat 21 Mart ve aynı zamanda Ekinoks ve aynı zamanda Nevroz ve aynı zamanda Bahar Bayramı ve aynı zamanda Miraç Kandili. Kaçınız bilincinin miracında? Kaçınız gerçekten o tanrısal kaynakla bir ve bütün olduğunu ve o tanrısal kaynağın izniyle birçok şeyin farkındalığında olması gerektiğini biliyor? Ve gerçekten bilinç miracı ne demek arkadaşlar? Kaçınız iyi, kötü, doğru, yanlış demeden her şeye ilginç bir bakış açısı değil. Bu realitenin tanımlarının ötesine geçip arkadaşlarınızın her yaptığının izninde. Kaçınız kendini yargılamak yerine alıp kabul etmeyi biliyor? Kaçınız da kendiyle ilgili o kadar çok bakış açısına sahip ki başkalarının söylediklerini de kendi realitesi zannediyor. Bu dünyanın tanımları size şunu öğretti. Sen iyi taraftaysan kötülerden olmazsın. Sen kötü taraftaysan iyi olamazsın. Ama bütün bunların ötesinde bir gerçeklik var. Eğer siz o gerçeklik evreninde kendi duruşunuzu, seçimlerinizi iyi, kötü, doğru, yanlış demeden farkındalıkla yapmaya başlarsanız alan olursunuz. Şimdi gerçekten insanlara, milletlere, olaylara bakmaksızın bir olma zamanı. İlk kez ülkeler birbirleriyle tamamen birbirlerine katkı olmak için yarışıyorlar. Farkında mısınız? Japonya'nın bu aşıyı bulduğu söyleniyor. Ve her birinin ötesinde gerçekten nelerin olduğunun farkındalığında olur musunuz?
Kezbancığım, bunu kaydetmeyeceğim. Sadece 24 saatlik bir yayın olacak. Merak edenler zaten YouTube kanalımı biliyorlar. Tülin İpek Şahbaz'dan takip edebilirler. Bugün bir seçim yapalım hadi. Bir ölüm korkusu bariyerimize bakalım. Bütün bariyerler var. Beni tanıyan ve bilen arkadaşlarım biliyor. Eğitimlerimi alan arkadaşlarım da. Bir şu ölüm korkusu bariyerinize bakın. Nerede duruyor ölüm korkusu bariyeriniz? Bir ölüm korkusu bariyerini indirelim mi? Ve şu ana kadar her ne biliyorsak, her ne öğrendiysek, her dakika, her an, her duyduğumuz bizim aklımıza implante edilmiş bir bakış açısı sunuyor. Her birisi bir implante edilmiş bakış açısı sunuyor. Lütfen şimdi o implante edilmiş bakış açılarına bakar mısınız? O implante edilmiş bakış açılarının hepsine ben arka kapılar diyorum. Hadi hep birlikte arka kapılarımızı kapatalım mı? Bütün arka kapılar kapan. Ve şimdi her birinizin algıları, sezgileri çok açık. O algılarınız her neyse, bütün o sezgilerimiz, algılarımıza bizler portallar ve kanallar diyoruz. Hadi bir de onları kapatalım mı? Bütün portallar, kanallar kapan. Ve bütün bariyerlerim, iyi, kötü, doğru, yanlış, her ne varsa, ölüm korkusu, kızgınlık, kıskançlık, kin, nefret, her ne varsa, hadi onları bir mamaya kadar indirelim mi? Bütün bariyerleri mamaya kadar insin. İttirin onları. Bir şey söylemeniz gerekmiyor. Sadece teorisel olarak, sözel olarak söylemeniz bile yeterli. Bilin ki en büyük bilge beden. Ve o birçok şeyin farkında. Hadi bakalım bir derin nefes alalım. Derin nefes alın. Ve şimdi ne kadar gizli, saklı, görünür, görünmez bariyerim varsa bütün bariyerlerimi mamaya kadar indiriyorum diyelim. Bütün bariyerlerim mamaya kadar in. Bütün bariyerlerim mamaya kadar in. Ve bütün arka kapılarım, geçmiş kapılarım, şu ana kadar öğrendiğim her ne varsa, bütün bildiklerim, bilmediklerim, bana implante edilmiş, aşılanmış, eklenmiş, öğretilmiş, benim öğrendiğim sinemalardan, kitaplardan, filmlerden, dizilerden, sosyal hayatımdan öğrendiğim her ne varsa. Bütün hepsini de kapılarını kapatalım mı lütfen? Hadi bakalım. Bütün arka kapılarım kapan. Bütün geçmiş kapılarım kapan. Ve şu ana kadar size hizmet eden her ne varsa bütün o arka kapılarınızı kapatmanızı istiyorum. Her nerede size hizmet etmeyen bir arka kapıyı açık tutuyorsanız bir referans noktası kullanıyorsunuz. O referans noktasına göre şu anda bulunduğunuz durumu, konumunuzu konumlandırmaya çalışıyorsunuz.
Ve şimdi tekrar bir derin nefes alın. Her neredeyse dikkatiniz, bütün moleküllerinize seslenmenizi istiyorum. Birini konuşarak, düşünerek, dedikodusunu yaparak veya birini anarak bile, güzel anarak, özleyerek bile kimlerde molekülleriniz kaldıysa bütün o moleküllerinize seslenir misiniz lütfen? Bütün moleküllerim şimdi sizleri her nerede bıraktıysam içinize farkındalık ve bilinç alarak bedenime geri gelin. Bütün moleküllerim sizleri her nerede bıraktıysam şimdi içinize farkındalık ve bilinç alarak bedenime geri gelin. Ve lütfen hatırlayın, burası bağışıklık noktamızdı, timüs noktamız. Dokunun oraya ve şöyle yavaş yavaş vurun döş tahtanıza. Bütün timüs bezinin çalışması için de izin verin. Tekrar derin nefes alın. Ve sizde de birilerinin molekülleri kaldı. Sizi andılar, konuştular, arkanızdan konuştular. Onlara da lütfen şunu söyler misiniz? Bende kalan bütün moleküller. Şimdi sizler de sahiplerinize farkındalık ve bilinçle geri gidin. Bende kalan bütün moleküller. Şimdi sizler de sahiplerinize farkındalık ve bilinçle geri gidin. Hepimiz bir yaratıcı kaynaktan geldik. Ve Nur suresinde açık açık diyor ki, ben hepinize kendi nurumdan üfledim. Siz kendinizi yargıladığınızda kimi yargılıyorsunuz arkadaşlar? Gerçekten kendinize bir kötü bir şey söylediğinizde, kendinize kızdığınızda, kendinize sinirlendiğinizde kimi yargılıyorsunuz? Siz bu dünya üzerine kötülüğün şeytanlarını indirmek istiyorsanız kendinizi yargılayın. Siz bu dünya üzerine, hayatınız üzerine ne kadar olumsuzluk, negatiflik, zorluk indirmek istiyorsanız kendinizi yargılayın. Siz bu dünya üzerine ne kadar insanların bakış açılarını, kötülüklerini indirmek istiyorsanız hem kendinizi hem de başkalarını yargılayın. Eğer bu dünyada bir kriz oluyorsa, bir savaş oluyorsa, bir zorluk oluyorsa lütfen fark eder misiniz? Aslında onları sadece kendinizi yargılayarak yapıyorsunuz. Şimdi şöyle yapalım mı? Ben şimdi kendimi alıp kabul etmediğim her neresi varsa şimdi iptal ediyorum ve şimdi bütünüyle kendimi alıp kabul ediyorum. Hadi bakalım. Kendimi alıp kabul etmedim her ne varsa şimdi iptal ediyorum. Ve şimdi bütünüyle kendimi her halimle olduğum gibi alıp kabul ediyorum. Ben ve o biriz. Ben ve Yüce Yaradan biriz. Ben tanrısal kaynakla bir ve bütünüm. Ve şimdi lütfen onun sonsuz hoşgörüsünü, merhametini, onun kutsanmışlığını, onun ışığını içinizde hisseder misiniz? İşte bilinç miracı burasıdır.
İşte bilinç miracı sizin kendinizle Tanrı'nın arasına hiç kimseyi sokmadığınız yerdir. Orada ne kitaplar vardır, ne peygamberler vardır, ne size yol gösteren öğretmenler vardır, ne rüyalarınız vardır, ne bu dünya vardır. Siz ve o birsinizdir. Her şey şeffaftır. İşte bilinç miracı budur. Siz bilinç miracına bir kere çıktınız mı, Yüce Yaradan'ın tohumu olursunuz. Ve birazcık fark ederseniz bütün tasavvuf inançları, bütün öğretiler size der ki bir gün hepiniz ona döndürüleceksiniz. Aslında can tohumunuzla beraber ondan bir parça olduğunuzu alıp kabul ederseniz, o zaman ölüm size ne yapar ki? Gerçekten fark eder misiniz? O sonsuz kaynakla beraber siz bir ve bütün olduğunuz zaman bu dünyadaki ne kadar gücünüz, ne kadar yaratım kapasitesi olduğunuzu göreceksiniz. Şimdi lütfen koronavirüsüne bir teşekkür eder misiniz? Ey virüs! Her neyse görevin. Sen geldin. Bize bu dünyada birlik olmamızı, bir olmamızı, bizim bütün o sınırların ötesinde özenli olmamız gerektiğini, dünyaya özenli olmamız gerektiğini, birbirimize özenli olmamız gerektiğini hatırlattın. Bize bunu belki hastalıkla öğrettin. Bize belki bunu ölümle öğrettin. Ama her ne öğrettiysen sana çok teşekkür ediyoruz. Bugün 21 Mart 2020. Bugün bilinç miracı günü. Bugün Miraç Kandili. Müslümanlar için çok kutsal bir gün. Birçok öğretide bahar bayramı, birçok öğretide Nevruz, birçok öğretide yeniliğe doğduğumuz zaman, bütün o cemrelerin dönüştüğü zaman. Şimdi lütfen bugün yeni bir seçim yapar mısınız? Ve sevgili koronavirüsü, senin için her ne dikkat koyduysam ve ben seni bu yeryüzünde çalışman için ne yaptıysam, şimdi görevini iptal ediyorum. Hadi gider misin artık? Bir lütfen bunu alın olur musunuz? Bırakın size Nostradamus'un 1500'de söylediklerini, bırakın size Byron Katie'nin bu 2005'teki kehanetlerinde 2020'lerde akciğerlerinizi bile tıkayan bir büyük virüs geleceğini söylemeyi. Siz onlara inanırsanız kehanetler gerçek olur arkadaşlar. Bunu değiştirebileceğimize inanmayı seçmek yerine neden onların gerçekleşeceğine izin veriyorsunuz? Ben şimdi bunu değiştirmeyi seçiyorum der misiniz? Ve gerçekten koronavirüsüne yaptığı görev için alan olup ona teşekkür edip onu yollar mısınız? Bir kehaneti gerçekleştireceksiniz. O külli iradenin içerisinde bulunan cüzi iradenizle bunu değiştirme olduğunuz kabiliyetini hatırlayın. Ve şu anda yeni bir dönem olduğunu ve bu yeni dönemle yeni bir seçim yapabilme yeteneğinizin olduğunu hatırlayın. Neyi seçiyorsunuz?
Siz neyi seçiyorsunuz? Kehanetlere inanarak onları gerçekleştirmeyi mi? Seçim yapmayı mı? Yoksa sevgili koronavirüsü, sana teşekkür ediyorum. Bize birlik olmamızı, savaşları bırakmamızı, dünyaya, sevdiklerimize özenli olmamızı hatırlattın. Artık görevin bitti. Şimdi gidebilirsin. Seninle bütün kontratlarımı feshediyorum. Bu zamanda seninle yaptığım bütün kontratlarımı feshediyorum. Artık gider misin? Artık lütfen daha çok insana, daha çok bilince katkı olacak. Daha çok bilgiye katkı olacak. O bilincin tohumlarını ektiğin, o enerjinin açığa çıkmasına izin verir misin? Lütfen bir seçim yapın. Siz ve tanrısal kaynak birsiniz. Bugün bilincin miracı olmayı seçer misiniz benimle birlikte? Şu an var olan her birinize sesleniyorum. Bugün size söylenen kehanetleri gerçekleştirmek yerine bugün bilincin miracında olmayı seçer misiniz? Gerçekten bilinç olmaya var mısınız? Benimle beraber o zaman söyler misiniz? Ben şimdi kendimi her halimle olduğum gibi alıp kabul ediyorum. Kendimi yargıladım, her yanımdan özür diliyorum. Bedenim, bana yıllarca baktın, sana teşekkür ediyorum. Bedenim, evrenim, sana teşekkür ediyorum. Şu ana kadar yaptığım her ne varsa, eğer kendimi yargıladıysam, eğer kendime kızdıysam her şeyden özür diliyorum. Şimdi kendimi değiştirmeyi, kendimi her halimle olduğum gibi alıp kabul etmeyi seçiyorum. Bunun için bana bu anımı hatırlatan sevgili virüslere teşekkür ediyorum. Şimdi birliğe ve bütüne ve bilince hizmet etmeyen her ne varsa onların artık sahnemden çekilmesine izin veriyorum. Evet, teşekkür ediyorum. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Eğer sorularınız olursa mutlaka bunları bir arada paylaşabiliriz. Benim artık uluslararası sınıfıma katılmam gerekiyor çünkü online bağlanıyoruz. Umarım birazcık yüreğinize su serpmiştir. Lütfen hatırlayın. Tanrı ile siz bir ve bütünsünüz. Bugün bilincin miracında olmayı seçin. Bugün kendinizi alıp kabul etmeyi seçin. Bugün günahlarınıza değil, kimlere ne kadar sevgi verebilirim, kimlere ne kadar alan olabilirim'e bakın, olur mu? Bugün lütfen bilincin miracında olmayı seçin. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Bahar bayramınız kutlu olsun. Miracınız kutlu olsun. Ve kendinizi alıp kabul ettiyseniz eğer sadece bu konuşmalarla kendinize hoş geldiniz. Ve siz de benimle beraber söyler misiniz Access'in sloganını? Hayatın tümü bize kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Ve sadece bunu söylediğinizde, sadece bunu söylediğinizde birçok elementseli harekete geçirdiğinizin farkında olur musunuz benim adıma? Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.